Hello, hello. <laughs> Bugün benim doğum günüm. <laughs> Her zaman olduğu gibi yine sizlerleyim. Yeniden merhaba, hayatıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bugün çok mutlu, çok özel, çok güzel bir gün. Çünkü ilk defa doğum günümü takipçilerimle kutlayacağım. Daha yarım saat önce falan uyandım. Ve yarım saat içerisinde orada olmam lazım. Her zaman, her doğum günümde <laughs> olduğu gibi yine doğum günüme geç kalıyorum arkadaşlar. Ama neyse, yine de sizinle beraber hazırlanmak zorundaydım. Çünkü hem birazcık doğum günü sohbeti yaparız. Belki yapabilir miyiz bilmiyorum. Ben bir an önce makyaja başlamak istiyorum bu arada. Yeni saçlarımla beni ilk görüşünüz. Hemen göstereyim. <laughs> Burada paylaşmadım galiba. Seslendirmeyi bekliyorum. Shorts olarak atacağım nasıl yaptığımı. Kaşlarımı falan da açtım. Belki beni bu vibe'ımla yeni görüyorsunuz. Bu aralar burayı biraz boşladım. Farkındayım. Yani hayatım bayağı yoğun gidiyor şu anda ve duygusal olarak çok da stable olmadığım bir <laughs> dönemdeyim. Ama geliyorum. Birkaç tane video çektim. Hazırda videolar var. Hem okullar bitiyor, yaz tatili geliyor. Birazcık daha yoğunlaşabilirim diye düşünüyorum. Hala staj yapıyorum bu arada. Onunla ilgileniyorum okula gitmesem de. Öyle. Hadi başlayalım. Yani ne kadar hızlı o kadar iyi bir makyaj <laughs> yapmaya çalışacağım. Yüzümü dümdüz yıkadım ve Luxera'nın bu markayı çok seviyorum. Niacinamide serumunu sürdüm. Bunu gündüzleri de kullanabiliyor musunuz? Marka öyle söylüyor yani. Bu markayı bu aralar çok beğeniyorum arkadaşlar. Bu serum da bayağı gözeneklerimi küçülttü. Özellikle şuralardaki. Ve böyle çok, mesela şurada bir sivilce çıkardım. Bu böyle kocaman ağrılı bir sivilceydi. Şu anda daha sakin ve daha dün çıktı yani. Böyle 2 günde gerçekten sakinleştiriyor. Bu markanın bir de retinol serumu var. Ona da bayılıyorum. Artık 24 yaşında olduğum için çizgilenmeye <laughs> başladım. Evet, retinol kullanıyorum. Yeni başladım retinol kullanmaya ve bu markayla başladım ve çok çok memnunum. Şu anda haftada bir kullanıyorum ama ilerleyen zamanlarda haftada 2 falan da kullanabilirsiniz yani. Zaten %1'lik bir serum. Onun üzerine de tabii ki güneş kremi sürdüm. Ankara'da bu aralar hava çok acayip kötü. Şu anda asla güneş yok. Sürekli yağmur yağıyor. Ama yine de tabii ki güneş kremlerimizi mağarada olsak bile arkadaşlar, <laughs> eğer gözümüz ışık görüyorsa sürmek zorundayız. Selenes'in güneş kremini sürdüm. Formülasyonunu değiştirmişler. Yeni formülü hiç beğenmedim. Daha doğrusu ilk başlarda kuru kuru duruyordu. Yani şu anda öyle durmuyor. Bunun ilk formülasyonunu da aldığım zaman cildimin bir alışma süresi olmuştu. Ondan sonra güzel duruyordu. Şu anda da güzel duruyor. Okey, ama bundan sonra Selenes almayacağım. Bu benim 3. ya da 4. alışım falan. Başka bir marka denemek istiyorum. Yani aslında çok acayip kötü de bir şey değilmiş. İlk sürdüğümde böyle buralarımda çizgilendi. Ama yüzüm kuru olduğu için öyle olduğunu düşünüyorum.
Ve artık altına bir tonik ya da bir serum sürüp ondan sonra güneş kremi sürüyorum. O şekilde çözdüm bu problemi ama ben sabahları serum kullanmayı çok sevmiyorum. Bilmiyorum, belki C vitamini kullanabilirim. Luxera bana C vitamini de gönderir misin? Gerçekten çok beğeniyorum markayı. Evet, bu arada ürün göndermişlerdi ama ben ta Almanya'ya gitmeden önce göndermişlerdi. O zamandan beri kullanıyorum. Denemeden size bir şey önermem. Wet n Wild Cruelty Free oldu tekrar galiba ama Cruelty Free olduğu zamanlarda aldığım stick fondötenini kullanacağım. Hop. Hop, hop, hop. Doğum günümden bahsedeyim birazcık. Dün çok tatlı bir gün geçirdim. Ve bu aralar özel hayatım birazcık sallantıda. Aşk hayatım rezalet zaten. O yüzden <laughs> arkadaşlarıma sarmış durumdayım. <laughs> Sürekli benimle ilgilensinler istiyorum ve o yüzden de trip atıyorum yani bazen. Bu sebeple de dün doğum günümü elimle dağıtacağım. Yalnız evde tek başıma geçireceğimi düşünürken yine arkadaşlarımla kutladım tabii ki. Beni yalnız bırakmadılar. Ya bir de yalnız kalacak bir şey de yok bu arada. <laughs> Dün doğum günüm değildi, bugün doğum günüm ve asla yalnız değilim yani. Bunu düşünürken arkadaşlar sizinle buluşuyorum. Özlemişim, sizinle sohbet etmeyi çok özledim. Bunu kesinlikle söylemeliyim. Bir sohbet videosu çekmek istiyorum. Ama sırada da çok güzel videolar var. Mesela kendimizi nasıl geliştirebiliriz, nasıl güzel CV hazırlayabiliriz, CV'mizi nasıl doldurabiliriz diye bir video çektim. Yayınlayacağım bu hafta ya da önümüzdeki hafta bilmiyorum. Sırada o var yani. Onun dışında hem kariyer anlamında, yani kişisel gelişim anlamında videolarım gelecek. Hem de evet, gerçekten bir oturup sohbet etmemiz gerekiyor. Bir soru cevap yapmak istiyorum. Bir de yasaklı soruları artık çekmek istiyorum. Neyse, bizim Ankara'da ilk bir buluşma yapmıştık. Orada tanıştığım takipçilerim buluşmayı önerdiler. Yani daha doğrusu doğum günüm için değil de hani acaba buluşsak mı bu hafta falan diye gruptan yazdı biri. O şekilde biz de dedik ki hadi doğum günümü kutlayalım o zaman. <laughs> Bu tarz şeyler Instagram'dan yürüyor. Oradan haber vermiştim birlikte kutlayacağımızı. Sizi çok seviyorum. Sizinle daha farklı bir bağım var. YouTube kitlemle kesinlikle bunu söylemeliyim. Ama böyle anlık duyuruları da oradan yapıyorum. O yüzden beni oradan da takip edin. Gelelim bu yaşıma. 24. 24. Ah 24. Nasıl yani ya? Abi birlikte büyüdük resmen ya. Çok garip. Ben buraya başladığım zaman 18 yaşındaydım. 18'e yeni girmiştim. Evet, başka bir adıma geçmem lazım. Kontür yapacağım. Bir arkadaşımın hediyesi. Elimde olduğu için başka almıyorum. Maybelline'in kontür stick'i ama lütfen cruelty free markalar kullanır mısınız? Bakın mesela Luxera, Selenes, cruelty free ve vegan. Çok artık ürün yelpazesi çok genişledi. Vegan olmasanız bile bu ürünleri kullanmanızı şiddetle öneririm. Ucundan bir yerinden tutmuş olursunuz yani. Ay ben bu sene gerçekten bir tık yaşlandığımı hissediyorum. Çünkü arkadaşlar göz çevremde çizgilerim oluşuyor. Oluşsun, hiç sorun değil bu arada. Yaşlanmak güzeldir ve kötü hissetmiyorum kendimi bu konuda. Çünkü onların hepsi bir anı aslında. Çok gülmekten, ağlamaktan, hissetmekten dolayı çıkan çizgiler.
Yaşlandıkça da anneme benziyorum. Instagram'da azıcık sitem etmiştim ama bu çok hoşuma gidiyor benim. Büyümek falan güzel şey yani. Zaten her doğum günümde size şey diyordum. Ben bu sene çok büyüdüm. <laughs> Ben her sene çok büyüyorum galiba. <laughs> Her sene bunu hissediyorum ama bu sene ilk defa farkındalığı geldi. Abi hayat büyüdükçe güzelleşiyor gerçekten. Çünkü kendi kararlarınızı alabiliyorsunuz. Kendi ayaklarınızın üstünde durmaya başladıkça gerçekten hayat güzelleşiyor ve kolaylaşıyor. En azından sorumluluk aldığınız için kendinizi böyle kurban gibi hissetmiyorsunuz bazı şeylerde. Her yıl gerçekten bir öncekinin daha güzeli olacakmış gibi hissediyorum. Yani tabii ki çok zorluklar vesaire yaşıyoruz. Yani büyüdükçe sorunlarımız da büyüyor kesinlikle. Ama biz onlarla daha rahat başa çıkabiliyoruz. En azından benim için öyle. Hepimiz için öyle de işte bunu öğrenmemiz ve bu beceriyi geliştirmemiz gerekiyor biraz. Kimisi için bu 20 yaşında gelişir. Bu arada ben de asla tam olarak her şeyle başa çıkabiliyorum falan. <laughs> Yok öyle bir şey. Ama uğraşıyorum ya, uğraşıyorum. Kendim için çok uğraşıyorum. Ve kendim için uğraşmak beni çok mutlu hissettiriyor. Terapim çok güzel gidiyor. Size bundan da bahsedeceğim kesinlikle. Terapi nedir? Nasıl olmalıdır? Terapist nasıl seçilir? Bunlardan hep bahsedeceğim. Kendi terapimden de tabii ki örnekler vererek. Bir de psikoloji okumakla alakalı bir video çeksem aslında. Tercihler falan yapılmadan. Çok güzel olacak. Yıllardır çekmek istediğim şey. Aslında bu içeriklerin hepsi bu arada kanalımda var. <laughs> Daha önce çektiğim şeyler. Yani nasıl üniversite sınavına hazırlanırdan tutun, Roakutan tedavime kadar falan bu kanalda her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki izleyin. <laughs> Ama büyüdükçe insanlar azalıyor çevreden. Bunu kesinlikle söylemeliyim. Bence yani bir tane TikTok şarkısı var şu anda <laughs> popüler olan. Şey diyor işte, huzuru bulmak için arkadaşlarım azalıyordu diyor. Ama bence bu bir it's a good deal yani. <laughs> Kesinlikle bunun gerçek olduğunu söylemeliyim. Şu anda sevgilimin olmaması da beni biraz bir tık üzüyor. Hayatımın son 5-6 ne? Evet ya, ben ilk defa hayatımda, yetişkinlik hayatım ilk defa single'ım. Nasıl olabilir böyle bir şey? Bu bence benim kendim için attığım çok önemli adımlardan bir tanesiydi. Az önce babam aradı bu arada. Bu mevzudan sonra babamın aklıma gelmesi hiç tesadüf değil. Aylar sonra ilk defa konuştum. Doğum günümü kutlamak için aramış. Öyle işte ya. <laughs> Meet Matte Trimony. Bu benim şu hayattaki en favori paletim. Bilmiyorum sebebini <laughs> ama çok seviyorum. Fırçalarım da o kadar o kadar pis ki 3 yıldır falan fırçalarımı hiç yıkamamış bile olabilirim. Ama buradaki ten rengini beğenmedim. <laughs> Meet Matte Nude'dan ten rengini kullanacağım. Göz üstümü sabitlemek için ki farlar daha güzel karışsın. Dilek tuttum dün.
Ve hepimize sağlık ve mutluluk diledim arkadaşlar. Siz de iyi ki varsınız bu arada ya. Instagram'da beni çok duygulandırdınız. Benim için yapılan videolar, güzel mesajlarınız, doğum günü dilekleriniz. Yani beni bu kadar şanslı, özel ve değerli hissettirdiğiniz için size sonsuz teşekkür ederim. Gerçekten çok çok kıymetlisiniz benim için ve hepinize kocaman sarılıyorum. Hepiniz benim kardeşlerimsiniz ve sizinle birlikte olduğum için çok mutluyum ve sizi çok seviyorum. Evet, ağlamak yok. <laughs> Makyaja başladık, artık ağlamak yok. Matte Evans rengini alacağım şuradan. Yani çok ağır bir makyaj yapmak istemiyorum. Zaten vaktim de yok öyle bir şeye. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bir eyeliner çekeyim. Onu da siyah farla dağıtayım. Buğulu bir göz makyajı yapayım. Evet, ten makyajıyla devam edeceğim. Revolution markasının Strobe Highlighter'ını kullanacağım. Şöyle bir stippling brush diye geçiyor galiba bu. Üzerinde de bolca allık varmış. Hiç önemli değil. Ona böyle genişçe alıyorum. Ben highlighter böyle uygulamayı daha çok seviyorum. Çünkü bence çok daha doğal duruyor. Zaten allık sürmeyi çok seven bir insan değilim. O yüzden allık yerine highlighter sürüyorum. <laughs> Zaten hiçbir highlighter'ın rengi de bana böyle highlighter rengi olmuyor arkadaşlar. Hep böyle bir orada bir renk oluyor yani. Çok açık renkli bir highlighter. Bu kadar çok malzemem olduğu için alamadım bu arada. Yeni şeyler çok çok güzel. Yani bu koleksiyon 2016'dan beri büyüyor. Ve son 2 yıldır, ne hatta 3 yıldır falan alışveriş yapmıyorum. Bu kadar çok eşyam olduğu için. İhtiyacım olmayan hiçbir şey almıyorum. Yeni yaşımda size de bunu temenni ederim. Ve aranızda potansiyeli olan takipçim çok. Sizin de vegan olmanızı <laughs> temenni ederim. Beaulis'in Drug It eyeliner'ını kullanacağım. Bu eyeliner'ı çok seviyorum ama Beaulis markası cruelty free olup olmadığından çok emin değiliz. Ve bu galiba vegan değil. Çünkü bazı ürünlerin üzerinde yazıyor. Her neyse, bunu kullanacağım. Bu bitince de NYX'in eyeliner'ını almak istiyorum. Kız, bu yukarı doğru gidiyor. Bu çok güzel olmuş. Biraz havaya kaldırmak lazım. Biraz kurumuş eyeliner'ım. Şimdi halledeceğiz. Evet, bence oldu. Kaşlarımızı sabitleyelim. Kaşlarımı açtım bu arada. Genel olarak çok olumlu yorumlar aldım. Bu ikinci açışım. İlk açışımda saçlarım kendi rengindeydi. Boyamamıştım daha. O yüzden benim çok beğendiğim bir görüntü olmamıştı. Ama saçımı boyayınca kesinlikle çok çok daha güzel durduğunu fark ettim. Şimdi siyah farla nereyi dağıtacağız peki? Şuraları dağıtabiliriz ya. Bence oldu. Şimdi onu da dağıtırsak. Gözümüzün altına da sürelim bence. Şu alttakini de bu renkle dağıtacağım. Essence'ın Extreme Lasting'ini kullanıyorum. Uuu, çok güzel oldu. Hemen maskara sürelim. Beaulis'in Curl It maskarası. Pretty by Flormar. Çok eski yine. <laughs> Mattifying matlaştırıcı pudrası. Şöyle küçük bir fırçayla.
Aa, evet, çok doğru bir adımdı. Göz kenarlarım çizgileniyor artık ya. Benim sabitlemek zorunluluğum <laughs> var bir kere. Hem bu siyah farın da akmasını da engelleyecek bence. Burnumun ucuna da highlighter süreceğim. Hatta başka yerlerime de süreyim ben. Fırçalarımı yıkayacağım için bu fırçanın highlighter olmasında bir sıkıntı yok. Ben bir kaş maskarası süreceğim bu arada. Essence'in Make Me Brow maskarası. Bunun böyle soğuk alt tonlu bir rengi var. Makyaj yapınca kaşlarım birazcık da sarı sarı duruyor. Alt tonundan dolayı herhalde. Onu pek beğenmiyorum. O yüzden şöyle azıcık üstünden geçeceğim. Açılmış kaşı hem ince kaşla daha çok beğendim. Alttan bir sıra incelttim. Hem de makyajsız daha güzel duruyor bence. En azından bende. Tamam. Bitti. <laughs> Hazırız. Gözümüzün üstüne de bir şey sürelim bari. Parlak bir şey. Şu paleti aldım, hiç kullanmadım. Revolution'ın yine Mermaid Heart. Oldu. Aynı fırçayla kaç tane hamle yaptım. Ah, oldu be. Vallahi güzel oldu. Ruj sürelim. Başka ne söyleyebilirim ya doğum günümle alakalı? Bilmiyorum, çok akışta hissediyorum kendimi. Bıraktım, yaşıyorum yani. Yeni yaşımdan dileklerim mutlu, huzurlu ve sevdiklerimle birlikte sağlıklı bir yıl geçirmek. Ehliyet almak ve yüksek lisansa başlamak. Ve biraz da seyahat edersem çok iyi olur. Evet, şimdi bunun üstüne parlatıcı süreceğiz tabii ki. The Balm'ın Konnichiwa rengi. Bu benim imza glossum. Makyaj yapmasam bile bazen bunu sürüp çıkıyorum yani. Üstümüzü giyinelim. Evet. <clears throat> Geldim. Bir gün size Instagram'da bu geçişleri nasıl yaptığımı anlatacağım. TikTok geçişlerinden bahsediyorum Instagram için. Banyo yapmaya baktım, olmadı vallahi. O yüzden şöyle arkadan Sude Yüksel topuzu yapacağım. Kolye mi taksak, küpe mi taksak? Küpelerimi gümüşçüden alıyorum bu arada ben. Yani sürekli taktığım takılarımın geneli hep gümüşçülerden oluyor. Ama arada bir parlatıyorum bunları. Parlattırıyorum daha doğrusu. Yine herhangi bir gümüşçüye götürüp yaptırabilirsiniz. Ah, çok güzel oldu. <laughs> Deodorant sıkabilirim. Sorun bakalım kıllarımı hiç aldım mı? Bacaklarım da kıllı gayet. İşte bir süre sonra neyin sizin fikriniz olduğunu, neye kendiniz karar verebileceğinizi fark ettiğiniz zaman böyle şeyleri hiç umursamıyorsunuz. Çok güzel bir şey. <laughs> Benim bedenim benim kararım hocam. Evet, aslında hazırım. Ben hazırım. Wow, <laughs> hazırım. Hemen sizi şuraya koyayım. Kapak fotoğrafı. <laughs> File çorap ve tabii ki pirevlerimi giyeceğim ayağıma.
Aa, çok güzel hissediyorum. Çok güzel, çok mutlu, çok şanslı hissediyorum. Hepsi sizin sayenizde. Üstüne de bunu giymeyi düşünüyorum ama bence deri bir ceket. Kesinlikle. Kesinlikle. Donacağım belki. İnşallah orada üstümüzü örtecek bir şeyler buluruz. Gruptan yazmışlar. Geliyorlar. Geliyorlar. Ah, çok heyecanlandım. Ve çok güzel oldum. Hemen bir geçiş videosu da çekelim tabii ki bugün için. Girişini çektiğim bir video vardı. Onun devamını getirebiliriz. Şöyle yapalım. Siz de görün. Genelde ilk başlarda bu arada 1000 defa falan çekiyordum bu geçişleri arkadaşlar. Kaç defa denediğimi. Hatta Covid döneminde yeni başlamıştım bu olaya. İlk yaptığım geçişte kafayı yemiştim. Sinir krizleri geçiriyordum gerçekten ama başardım. <laughs> O yüzden yine başarabileceğimi düşünüyorum. Ama zaten artık 2-3'te denemede falan oluyor. Kameramızı temizleyelim bu arada. Bu çok önemli bir detay. Olmuş. <laughs> İkinci denemede olmuş. Süper olmuş. Şimdi bunu paylaşayım, hazırlanayım, çıkalım hemen. <laughs> Yüzük taktım. Unutmuşum. Tam benlik bir yüzük değil mi? <laughs> Miau. Ve deri ceketten vazgeçtim ve bunu giydim. Evet, artık evden çıkmam lazım. Taksi arayacağım şimdi. Bir Instagram'dan şey sormuş. 24 hissediyor musun <laughs> diye. Buna da bir TikTok akımıyla cevap vermek isterim. <laughs> Hem 24 hissediyorum, hem 23 hissediyorum. Bu sefer gerçekten yaşımı hissediyorum bu arada. 23'te böyle değildi. 23'te çok daha yaşlı <laughs> hissediyordum, bilmiyorum. Ama önceki yaşlarımın hepsini hissediyorum. Yani 18'lik Sude de burada. 19'luk Sude de. <laughs> Hepsi içimde ve geçmişte öğrendiğim, diğer yaşlarımdan öğrendiğim bütün tecrübelerimi yeni yaşıma aktarıyorum. O yüzden bugüne kadar geçirdiğim bütün yaşları hissediyorum sanırım. Çok çok duygusalım. <laughs> Hadi çıkalım. Yok zamanı, unuttum sizi. <laughs> Ne yolu çektim ne bir şeyi hemen gösteriyorum. <laughs> Bakalım ortamımıza. Hey! Bayağı kalabalığız arkadaşlar. Bayağı kalabalığız. Şöyle. Merhaba. Merhaba.
Ay vlogda ben de çıkayım bir dakika.
Merhaba. Lütfen, lütfen. <laughs> Böyle bir ortam kız kıza ya, inanılmaz bir gün. <laughs>
Sude'yi çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki geldin. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz kızlar.
Yaş ortalaması 16 bu arada. <laughs>
Aşk olsun.
21. Çok tatlısınız.
Bir de şurayı çekelim.
Acaba tanıdık mıyız?
El sallayın, el sallayın. Buradayım, buradayım. <laughs> İyi ki doğdun Sude.
Evet. İyi ki doğdun Sude, seni seviyoruz.
Siz de iyi ki doğdunuz, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hemen hediyelerimi göstermek istiyorum. Aa, bir saniye. Tekrar bir not bırakalım.
Şuraya bir
Gerçekten iyi ki doğmuşsun.
Evet. Evet, seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz. Herkes çekildi.
Evet. Buradaki iyi ki Lütfen beni göster. Wow. Çok güzel.
Bu benmişim arkadaşlar. <laughs> Ya hayal gücümle böyle bir insan olmam.
En çok iyi yani, aynen.
En mağarada olan sen. Blue Queen. <laughs> Ben açtım bunların hepsini de.
Çok güzel çalışıyor.
Bir highlighter fırçası. Fırçalarımı yıkamadığımı anlatmıştım videonun <laughs> başında, iyi oldu. Bu da buradan geliyor bu arada. ODTÜ'lü bir takipçim. Biz orada tanışmıştık zaten. ODTÜ'nün bana sponsor olması gerektiğine karar verdik bu arada burada. Kaç tane ODTÜ'lü var? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Benle beraber 6. ODTÜ bana sponsor olsun. Dünyanın en güzel defteri. Bakalım çizgili mi? Çizgisiz hem de. Ah. Yeni bullet journal'ım. Beni o kadar iyi tanıyorlar ki zaten kullandığım allığı almışlar. <laughs> Ve dünyanın en güzel kupası arkadaşlar. Bundan sonra her kahvemi bununla içiyorum. Sabah kahveleri size günaydın stories atmak için. Palto tasarımdan. Ne kahvesiz, ne kedisiz, ne kitapsız. Eğer siz de bana doğum günü hediyesi almak isterseniz bir hayvan topluluğuna bağış yapabilirsiniz. Şarjım bitiyor. Ah, çok şanslıyım. Çok acayip şanslıyım. Çok mutlu hissediyorum. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için de. İyi ki varsınız gerçekten. Hepiniz iyi ki doğdunuz. Hepinize sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Editi yapacak olan kişi orada. <laughs> Editörümü tanıyın arkadaşlar. Duru Sepçi. <laughs> Kendisinin de YouTube kanalı var bu arada. Açıklamaya eklerim tabii ki kanalının linkini de. O da Polonya'dan, Erasmus'tan geldi. Eski sevgilimle de arkadaş. Beni bir story atarsın artık. <laughs> Bu kadar. Şarjım bitiyor. Bence gerek yok daha fazla çekmeye. Ben bu anı doya doya yaşamak istiyorum çünkü burada sizinle beraber. Sohbetler, muhabbetler harika. Keşke burada olabilseydiniz. İnşallah bir sonrakine sizinle de görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.